Her namazda dua ediyorum sana.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ben 100 yaşında oldum.
<laughs> Allah daha uzun ömür versin. Sağlıklı ömür versin.
Mersin'in her köşesinden buraya Tarsus'a misafirimiz olarak gelen değerli kadınlarımız, üreticilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok muhteşem bir tablo. Mersin'de birliğin, beraberliğin, kardeşliğin hangi noktalara geldiğini tüm Türkiye görsün. Biz halkın ta kalbine giren, gönlüne giren, onun acısını azaltan, mutluluğunu çoğaltan hizmetlerin peşinde koştuk 5 yıl.
Sizi çok seviyoruz. Biz Atatürkçü kadınlar olarak hep arkanızdayız.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Bundan sonraki süreçte kadınlara dokunan projelere ağırlık vereceğiz. Yeni projeler yaratacağız. Biz biliyoruz ki ülke kalkınacaksa üretenle, çalışanla, başta kadınlarımızla. Bakın bir değil binlerce, binlerce değil milyonlarca söz veriyorum. Her zaman sizin yanınızdayız.